Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ciğer sote yapıyoruz. Domatesli ciğer sote yapıyoruz. Akciğerli, kuyruk yağlı. Araba aldık. Allah herkese nasip eylesin inşallah. Bende olan sizde bin olsun. Onun için ufak bir kurban kestik. Allah'ım kabul etsin inşallah. Onun ciğerlerini sote yapmak istiyorum. Domatesli, akciğerli, karaciğerli sote. Eşim domatesli, domates soslu seviyor. Ben akşamdan doğradım bunları. Biraz kefirtoma ayırmak için çok yaptım akciğerini. Akciğer ve kuyruk yağını sıvı yağda güzelce kavuralım. Kavrulan ciğer ve kuyruk yağımızın üzerine hemen ciğerleri boşaltalım. Karaciğeri. Yine aynı şekilde buzluktan kullanıyorum. Kapya biber ve yeşil biber ve bir adet kuru soğan. Tuzunu ilave edelim ve kavurmaya devam edelim. Sotelenen ciğerimizin üzerine baharatlarını kekik, karabiber ilave edelim. Defne yaprağı ağır kokusunu almak için. Dilerseniz domates kullanabilirsiniz ya da benim gibi domates sosu ilave edebilirsiniz. Şöyle güzelce karıştıralım. Biraz da su ilavesiyle birlikte yumuşayıncaya kadar kontrollü olarak pişirelim. Ciğer sotemiz pişti. Biz bunu kurban bayramlarında yaparız. Eşim domatesli seviyor. Ben Arnavut ciğerini seviyorum aslında. Yine de bu da lezzetli oluyor. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı ve sokak canlarını unutmayın.
Afiyet olsun sana. Sokak canlarını unutmayın, olur mu? Sofranız bereketli olsun.